أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين يا رب العالمين. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ya hayyu ya kayyum, ya bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram, ya zel tavli vel in'am, ya kadim el ihsani, ya daimel mağfireti, ya erhamer rahimin, ya azizu ya Rahman. Ya Rab, ellerimizi açtık. Şu mübarek cuma gününün son saatlerinde, Kabe-i Muazzama'nın şubelerinden birinde, şu ulu mabedin kubbeleri altında senin rahmet kapına geldik. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab.
Adınla başladık duamıza, isminle başladık niyazımıza, hamdini ikrar eyledik verdiklerine ve aldıklarına ve Resulüne hamdü senalar eyledik. Hamdimizi, salatu selamlarımızı, dualarımızın kabulüne vesile eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin. Aciz olan biziz, kadir olan sen. Zelil olan biziz, kavi olan sen. Zayıf olan biziz, metin olan sen. Ya Rab, mülkün sahibi sensin, alemlerin Rabbi sen. Ya Hayyu ya Kayyum, ya Bedi'as semavati vel ard diyerek sana niyaz ediyor ve sesleniyoruz. Bizleri kapından boş çevirme ya Rab. Ya Rabbel Alemin, sen kullarına bizlerden daha çok, daha ziyade merhametlisin. Lakin celal tecellilerinin ardındaki cemali hikmetleri görmemize yardım eyle ya Rab. Göz açıp kapayıncaya kadar da olsa bizleri nefsimize uydurma ya Rab. İsyana düşürme ya Rab. Ya Rabbel Alemin, her şeyimizle sana ait olduğumuzun farkında olmayı, senden gelip tekrar senin katına dönmeyi, bu şuurla yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, deprem felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimiz var. Asrın afetine muhatap olan bizler senden niyaz ediyoruz ya Rab. Sevgili Peygamberimizin enkaz altında can verenler şehittir sözleriyle ifade buyurduğu şehadet mertebesine nail eyle ya Rab. Enkaz altında can veren bu kardeşlerimize senin katında yüce makamlar, şerefli mertebeler nasip eyle ya Rab. Onları sabahı haşre kadar Firdevs cennetinde ağırladığın kıymetli misafirler eyle ve kederli yakınlarına mahşer gününde onları şefaatçi eyle ya Rab. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Yavrusuna sarılmış nice anneler, evladını bağrına basmış nice babalar, birbirine sarılıp can vermiş kardeşler, teyzeler, amcalar, nice canlar son nefeslerini verip ebediyet alemine uçtular. Onları şehadet mertebesiyle mükafatlandır ya Rab. Ya Rabbel Alemin, anasını yitiren nice bebekler, babasını kaybeden nice yavrular, evlat acısı yüreğine çöken nice ebeveynler, anne babasız kalan nice gençler var. Yakınlarını kaybeden bütün kardeşlerimize, gözleri yaşlı, gönlü yaslı, kalbi mahzun olan kederli ailelere sabrı cemil ihsan eyle ya Rab. Onların bundan sonraki sahipleri sen ol ya Rab. Sabır yağdır üzerlerine, rahmet yağmurları misali, gönül yaralarını teselli merhemiyle sıvazla ve metanet ver yüreklerine, sekinet ver kalplerine, dayanma gücü ver bedenlerine ya Rab. Ya Rabbel Alemin, enkazların altından kurtarılarak tedavi altına alınan binlerce kardeşimiz var. Hastanelerde senin şifana muhtaç olan bu kullarına da Şafi isminle şifalar ver. Sensin Şafi, sensin Kafi, sensin Muafi, sensin şifayı veren, sensin kuluna yeten, sensin afiyet lütfeden, her birine engin rahmetin, sonsuz merhametinle şifalarını lütfeyle ya Rab. Çektikleri sıkıntıları bundan sonraki hayatlarının sağlık ve afiyet vesilesi eyle ya Rab. Ve şu anda hayatta kalıp da enkazın altında nefeslerinin sonunu tüketen bütün kardeşlerimize gün yüzünü göster ya Rab. Mucizelerinle onlara yeniden hayat bahşeyle ya Rab. Ya Ekremel Ekremin, Ya Erhamer Rahimin, güç yetiremeyeceğimiz felaketlerden, kaza ve musibetlerden bizleri muhafaza eyle. Bir daha böylesi felaketler ve musibetleri bize gösterme ya Rab. Ağzı süt kokan bebelerin, günahsız sabilerin, beli bükük yaşlıların hürmetine, seherde açılan eller hürmetine, rükuya eğilen beller hürmetine, secdede dökülen yaşlar hürmetine, sevgili kulların hürmetine ya Rab. Rahman ve Rahim olan isimlerinle muamele eyle bizlere ya Rab.
Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, devletimizi dahili ve harici düşmanların şerlerinden, desiselerinden sen koru ya Rab. Ya Rabbel Alemin, semaya yükselen ezanlar hürmetine, hafızların dilindeki Kur'anlar hürmetine, şehitlerden akan al kanlar hürmetine, Ya Rabbel Alemin, devletimize, milletimize zeval verme. Ya Rab, ordumuzu, yurdumuzu kirli pusulardan, hain kurşunların şerlerinden sen koru. Ya Rabbel Alemin, şu aziz vatanımızı, sınır boylarında nöbet bekleyenleri, sınırlarımızın ötesindeki her bir neferi, Hafiz ismi celilinle, meleklerinle sen muhafaza buyur ya Rab. Mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, Doğu Türkistan'dan Arakan'a, Yemen'de, Filistin'de ve deprem felaketiyle muhatap olan Suriye'deki kardeşlerimize de yardım eyle. Onların, onların da sahili selamete kavuşmasına sen lütfeyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, her zaman olduğu gibi ilk günden itibaren mazlum ve mağdur kardeşlerinin yardımına koşan bu aziz milletimizi, bu milletin her bir ferdini, enkaz başında bir can kurtarmak için bekleşenleri, yollara düşüp maddi ve manevi yardımlar götürenleri, el uzatan her bir kardeşimizi, resmi gayri resmi bütün gönüllüleri ya Rab, amellerini makbul eyle. Başka ülkelerden gelip de bizlere yardım eden din kardeşlerimizin de amellerini ameli salih olarak yazdır ya Rab. Mahşer gününde pırıl pırıl parlayan ameller kıl ya Rab. Ve cümlemizi kardeşinin derdiyle dertlenen gani gönüllü müminlerden eyle. Onların imtihanda olduğu gibi biz de imtihandayız. İmtihanımızı başarıyla vermeyi bizlere de nasip eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin, Esma-i Hüsnan hürmetine, gönderdiğin nebiler hatırına ve son nebi Habibi Edibin Muhammed Mustafa hürmetine, Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, Kabe-i Muazzama'da edilen dualar, Ravza-i Mutahhara'da gözyaşlarıyla sana sunulan niyazlar, Kudüs-ü Şerif'te, Mahzun Mescid-i Aksa'da sana edilen duaların arasına, Cuma gününün şu bereketli vaktinde bizim de dualarımızı katıp, bu dualarımızı müstecab eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, Peygamberi Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimizin hatırına dualarımızı dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Amin. Bihakkı Habibike ve Rasulike Muhammedin. Nusalli ve nusellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.